Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte General Mobile Telefon format atma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte General Mobile Telefonda daha fazla öğesini dokuduğunuz takdirde ayarlar kısmından sistem bölümüne gelip buradan gerekli ne diyelim sıfırlamayı yapabilirsiniz. General Mobile telefonu format atmak istiyorsanız bunun için sıfırlama işlemini yapmanız gerekiyor. Cihazın sıfırlanmadan önce zaten sizlere sorulacak. Buradan format atabilirsiniz. General Mobile telefona format atmak istiyorsanız yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte General Mobile telefon format atma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.